Koçluk alırken neyi fark ederiz mesela? Çoğumuz kendimizde olanı görmeyiz. Görsek de önemini anlamayız belki. İşte yaşam koçu uzaktan objektif bakan biri olarak bu farklılığı görendir. Bu potansiyeli görüp hayatımıza nasıl uygulayacağımız konusunda yol gösterir. Geleceğe olumlu bakıp denge ve bütünlüğü sağlamak için seçeneğe kavuşturur. N L P nedir peki? Aslında beyin dili programı diyebiliriz. Bilgisayarlar gibi insan davranışlarının temelinde de program vardır. Zihindeki mevcut değersizlik, korku, endişe, suçluluk, güvensizlik gibi duygu ve şartlanmışlıkları pozitife çeviren, istediklerimizi elde etmemizi hızlı ve etkili şekilde sağlamaya yönelik olarak bunların nasıl kullanıldıklarını açıklayan yoldur. Şöyle ki iletişimde, iş hayatımızda daha başarılı olmamızı ve çevreyle mutlu, uyumlu, sevilmeye layık, şanslı, aktif insan profilinin öne çıkmasına yardımcı olan en etkili metottur. N L P'ye insan beyninin kullanım kılavuzu da diyebiliriz.